Peki bir konu olsun konuş.
Evet sevgili izleyiciler, Nurs Lokman Hekim'in standındayız biliyorsunuz. Gıda Fuarı'ndan sesleniyoruz bugün sizlere ve yine muhteşem kampanyamızı hatırlattı Didem. Bir kez daha teşekkür ediyorum. Herkesin istifade etmesini istiyoruz bu kampanyadan. Özellikle şu an ekranda gördüğünüz numaraları ararsanız bu muhteşem ürünlere, bu muhteşem kampanyayla sahip oluyorsunuz. Şimdi Nurs Lokman Hekim standından sesleniyoruz sizlere dedik ya. Nurs Lokman Hekim Yönetim Kurulu üyesi Sayın Murat Yılmaz da geldiler. Programımızı renklendirdiler. Hoş geldiniz Murat Bey, nasılsınız?
Hoş bulduk, sağ olun. Sizler nasılsınız?
Bizler deyiz. Hemen teşekkür etmek istiyorum. Birkaç kez Ercan Bey'e teşekkür ettik bu güzel kampanya için ama size de bir kez teşekkür etmek istiyorum. Gerçekten insanların sağlığı için çok önemli adımlar atıyorsunuz. Çok güzel ürünler yapıyorsunuz. Yanı sıra çok da güzel kampanyayla daha kolay sahip olmalarını sağlıyorsunuz.
Bizim amacımız zaten belli. Biz her yerde varız. Nurs Lokman Hekim olarak insanlara sürekli sağlık dağıtmaya devam edeceğiz.
Evet.
Görüyorsunuz zaten piyasada bir sürü farklı ürünler var, farklı firmalar var ama Nurs Lokman Hekim'in çizgisi belli. Sihirli bir dokunuş gibi yani insanlara bir şekilde başkalarının aracılığıyla doğrudan olur, dolaylı olur bir şekilde bu ürüne ulaşıyor.
Evet.
Neden ulaşıyor? Çünkü insanlar bu ürünlerden fayda sağlıyor, fayda görüyor. Bir üründen fayda sağlamayan bir insan ikinci sefer ister mi? İstemez. Demek ki sağlıklı ve hijyenik ve faydalı olduğu için.
Evet. Etkili ürünler. Şimdi biz az önce sahte ürünlerden bahsettik. Evet, Panax çok etkili, çok ciddi kullanıcısı var ve insanlar sonuç alıyor. Rahatsızlıkları ne olursa olsun mutlaka Panax bir yerde çözüm oluyor. Dolayısıyla bununla birlikte sahte ürünler de çıktı. Sadece Panax mı? Birçok konuda birçok ürünün sahtesi, merdiven altı üretimi çıktı. İşiniz çok zor.
Aynen.
Çok zor bir zamanda, çok zor bir görev üstlenmişsiniz. Bir kere Allah yardımcınız olsun. Nasıl mücadele ediyorsunuz bu sorunlarla?
Teşekkür ederim. Şimdi öncelikle şunu söyleyeyim. Biz hiç kimse, hiçbir firmaya engel olmak istemiyoruz. Yeter ki ürünlerini sağlıklı bir şekilde bizim ürettiğimiz gibi üretseler kesinlikle hiçbir firmaya hukuki açıdan işlem başlatmayız. Şu anda Panax'ın birçok Panax'ın sahteleri var piyasada. Biz yani patenti bizde, markası bizde, bizim ürünümüz doktor kontrolünde oluyor. Mühendislerle, gıda mühendisleri, gıda teknikerleri, bizim fabrikamız bütün insanlara açıktır. Kesinlikle biz kendimiz Tarım İl Müdürlüğü'nden, hatta Tarım Bakanı'ndan diyoruz ki gelin bizi denetleyin, bizim bir eksiğimiz varsa biz tamamlayalım. Çünkü işin içinde sağlık var.
Evet.
Sağlık olduğu yerde insanlar gerçekten titizlikle davranması lazım.
Ama birçok insan cidden dün geçen bir program izledim. İnsanlar kendi evlerinde bu ürünleri üretiyorlarmış ya. Ben şaşırdım durdum. Yani bizim mesela bünyemizde doktorlarımız, sağlık danışmanlarımız, mühendislerimiz, hatta biz kendimiz firma sahipleri olarak biz kendimizi çok geliştiriyoruz bu konuda. Sürekli araştırmalar yapıyoruz, köşe yazıları yazıyoruz, dergilere, gazetelere yazı yazıyoruz ki insanlar gerçekten bilinçli bir şekilde bu ürünleri tüketsinler.
Hı hı. Evet.
Yani biz buradan yani eczacılar olsun, doktorlar olsun, sağlık bakanı olsun, tarım bakanı olsun, kim olursa olsun biz bunu söylüyoruz. Güzel bir şekilde bu sektörde olan bütün firmalar denetlensin. Şimdi birileri bize diyor ki işte bu ürünler artık eczanelerden satılacak. Biz diyoruz ki keşke eczanede satılsın.
Evet.
Denetim yoluyla eczanede satılsın. Aktarda da satılırsa biz yine satarız. Yani amaç satış değil, amaç insanlara sağlığa ulaştırmak.
Evet.
Eczane olsun, eczaneye gerçekten Türkiye'de eczane denetleniyor.
Hı hı.
Ama bizim bu özellikle şifalı bitkiler dediğimiz alternatif tıp, bunu Avrupa dilinde konuşacağım. Çünkü Avrupa'da alternatif tıp var, bizde alternatif tıp yok. Bizde bu ürünlere artık raf altı diyorlar. Ya biz buna karşı çıkıyoruz bazı yerlerden. Niye? Denetlensin ama sağlıklı bir şekilde izinli her bir ürünün bir sertifikası olması lazım.
Hı hı.
Yani bizim ürünümüzün her birinin nasıl bir öğrencinin bir belgesi, diploması varsa okulu bitirdiği zaman bu ürünlerin de insanlara sunarken bir belgesiyle beraber sunulması lazım.
Hı hı.
Bir Panax'ı düşünelim. Panax ismi artık insanlarda bir zihnine yerleşmiş bir Panax olayı var. Ama bu Panax'ı herkes Panax'ı gördüğü yerde insanlarımız biraz ön yargılıdır, alıyor. Çünkü söz konusu mevzu bahis sağlıktır.
Evet.
İnsan mesela bir yerde düştüğü zaman örnek veriyorum midesi ağrıyor ya da kalp damar tıkanıklığı var. Doktora gidiyor, çare bulamıyor. Buraya başvuruyor.
Hı hı.
Bundan sonra burada çare arıyor. Bu sefer doktoruna söylüyor, diyor ki ben bu falan ürünü kullandım. Faydasını gördüm. Affedersin şeylerin doktorların da işine gelmiyor ki. Onlar da şey diyor. İşte bunları kullanmayın falan. Neden? Çünkü bir rant var. Avrupa'dan gelen, Amerika'dan gelen bizim bitkilerimizi bizden ucuz fiyatlarla alıyorlar. Ondan sonra efendime söyleyeyim pahalı bir şekilde kimyevi ilaç yaparak bize satıyorlar.
Geri gönderiyorlar.
Bu görünüyor yani.
Evet.
Biliniyor yani.
Evet. Yani şimdi evde yapılan Panax nasıl yapılır hocam? Evde Panax yapılabilir mi böyle bir şey?
Yani bu ülkede ne yazık ki yani ben 30 yıldır neredeyse bu tür görüntülerin birçok değişik ürünlerle ilgili, bizim önümüzde şu an bitkisel ürünlerle ilgili bu konu var. Yapıldığını biz bu ülkede zaten şahit olduk. Nelere nelere şahit olduk.
Evet.
Ama çok önemli bir şey söyledi Murat Bey.
Gerçekten dünyanın en kaliteli diyelim ki defne yaprağı belki Türkiye'den veya işte Mersin, Silifke, Hatay
Hatay'da çıkıyor. Hatay'da.
Evet, hemen yakınımız.
o bölgeden çıkıyor ve yurt dışına gidiyor.
Evet.
Gidiyor, evet.
Peki neyde kullanılıyor? İlaç, gıda ve kozmetik sanayinde.
Evet.
Şimdi biz kullanmıyoruz biliyor musunuz? Yani onun en kalitelisi yüklü bir şekilde yurt dışına gidiyor. Sonra belki ileride biz bir kremi, yani kozmetik adına konuşalım, oradan almak zorunda kalıyoruz.
Aynen.
Dolayısıyla daha pahalı ve bizim olmayan bir ürün olarak bize gelmiş oluyor. Evet.
Şöyle söyleyeyim. Bazı doktorlarımız mesela televizyondan bazen programlarda duyuyorum da işte bitkiyi olduğu gibi kullanmak faydalı değil diye söylüyorlar. İşte neymiş? Makinede kırılıyor, şu bu falan. Bunun işleme sürecini bilmiyorlar. Direkt işte kullanılırsa faydası olmaz. O zaman bir elmayı doğrudan kullansak faydası olmuyor mu? Bir limon, bir portakalı düşünsünler. O zaman herkes portakal ekstratı kullanır ya da portakalın bilmem kimya.
Murat Bey, salata yapıyoruz akşamları, marul koyuyoruz, nane, maydanoz.
Aynen aynen. Bunlar faydalı olmasa kim kullansın ki bunu? Yani bitki işte ekstratını kullanın. Bitkinin işte kimyasal karışımlardan oluşan bir formülünü kullanın. Neden bunların işine gelmiyor ya? 1 liraya Avrupa'dan gelen bir ürün Türkiye'de 100 dolara satılabiliyor. Yani 100 liraya satılabiliyor. Ya bunlar gerçekten bizim ülkemizde bu bir politiktir yani politikadır yani gerçekten. Bir rant var. Yani ilaçlar, eczanelerde satılan ilaçlar. Ben bunlar satılmasın demiyorum.
Evet.
Tabii ki satılsın. Sağlığımız önemli. Bunlar satılsın ama bütün medya, bütün yayın kuruluşları diyeyim, kamu spotları hazırlıyorlar. Yani bunları bu ürünlerin üzerine gidiyorlar. Ben de aktarlara bazen karşı oluyorum. Açıkta bitki satılmasın. Ama Nurs Lokman Hekim olarak düşünürsek kesinlikle biz de açıkta, bak şu anda standımızda da hiçbir açıkta bir bitki yok.
Evet.
Fabrikamızda da yok. Kendi satış noktalarımızda da yok. Açık bitkiye ben de karşıyım. Açık bitki demekten kastım şu. Bitkiyi torbaya koyup yolun kenarında satanlara ben karşıyım.
Evet.
Kendi bayilerim de var aynı şekilde satanlar. Ama ben diyorum ki bu böyle yapmıyor. Yol gösteriyorum. Ama ben Türkiye'de 1000 tane bayim var. Hepsini denetleyemiyorum maalesef.
Evet. Evet. Şimdi siz binlerce metrekarelik alanlarda üretim gerçekleştiriyorsunuz ve 500'ün üstünde kişiye iş imkanı veriyorsunuz.
Evet.
Ciddi de bir iş istihdam sağlıyorsunuz ve aynı zamanda da bayilik veriyorsunuz.
İstihdam sağlıyoruz. Evet. Evet.
Siz bayilerle ilgileniyorsunuz, bayiler sorumlususunuz.
Evet.
Herkes bayilik alabilir mi sizden Murat Bey? Herkese açık mı kapılarınız?
Aslında biz biraz mütevazıyız bu konuda. Biz insanlara gerçekten ekmek kapısı olsun diye biz insanlara iş imkanı sağlıyoruz.
Hı hı.
Bizim kapımıza gelen, fabrikamıza gelen bir insana kesinlikle biz yani yolu kapatmıyoruz. Bir şekilde bunun hukuki süreci vardır, bunun sözleşmesi vardır, bunun maddeler halinde yazılmış, yönetim olarak yazılmış sözleşme de var.
Hı hı.
Yeri geldi mi bu maddelere de uymayabiliyoruz. Neden? Çünkü ona bir iş imkanı sağlıyoruz.
Evet.
Zamanla bizim yaptığımız yöntem, yaptığımız uygulama, bizim kendi fabrika satış mağazalarımız gibi mağazaları açtırmaya çalışıyoruz insanlara.
Hı hı.
Doğal eczane diyeceğim artık buna.
Evet.
Doğal eczane gibi bir konsept mağaza oluşturmaya çalışıyoruz ki insanlar gerçekten geldiği zaman orada bir rahatsızlığını belirtebilsinler.
Hı hı.
Yani söylesin. Örnek veriyorum, ben şahsım adına bir aktara girdiğim zaman benim ya bu ürünü alsam benim faydam olur diye düşünmem. Ben oraya gidince bir biber alırım, bir pul biber alırım, şunu alırım, kimyon alırım ya da hani oraya giden bir insan sağlıklı bir şekilde Panax'ı alıp belki tereddütle kullanır.
Hı hı. Hı hı.
Bizim fabrikamıza gelen biz herkese bayilik vermeye çalışıyoruz.
Vermeye.
Bunun şartları da zor değil. Bir sürü firma kendi isim hakkını veriyor. Para isim verirken para alıyor. Biz bunu yapmıyoruz.
Hı hı.
Neden bunu yapmıyoruz? Eğer biz isim hakkı alıp da insanlara bayilik verirsek insanlar Nurs ismini kullanır, birçok sahte ürün barındırır orada. Anlatabiliyor muyum hocam?
Hı hı.
Nurs Lokman Hekim adı altında falan A firması, B firmasının ürününü satan bir iş yeri, o kullanan kişi daha sonra internet yoluyla, televizyon yoluyla bize ulaşıyorlar. İşte ben falan ürünü kullandım. Bizim insanlarımız pek şey değil yani, direkt tabelaya bakıyorlar. Nurs Lokman Hekim aldığı ürün Nurs Lokman Hekim'in değil ama faydasını göremiyor ya da zararını gördüğü zamanlar oluyor.
Hı.
Direkt bizi arıyorlar. Biz de şunu söylüyoruz ya, acaba aldığınız ürün Nurs Lokman Hekim üreticisinden mi acaba?
Hı.
Soruyoruz, hayır, bizim ürünümüz değil. O nedenle Nurs Lokman Hekim tabelası adı altında sadece Nurs ürünlerini biz barındırabiliyoruz.
Peki sizin ürünlerinizde en dikkat çeken nedir? Ya işte şuna şuna dikkat edin, bu bizim ürünümüzdür diyebileceğiniz ne var mesela Murat Bey?
Şimdi bizim kendi ürünümüzde en önemli şey hologramdır.
Hı hı.
Hologram bir ürünün zaten kimliğidir.
Hı.
Burada bizim ürünlerimizde hologram yoksa hani ben kendim dahi ben derim ki bu ürün sahtedir. Ben burada bu hologramın sahtesini üretemezler, yapamazlar. Bu etiketin sahtesi olur. Bu kapağın, bu ambalajın sahtesi olur.
Hı hı.
Bu hologram ancak biz yapabiliriz. Yani bu bizim denetimimizde. O yüzden ürünü kullanan tüketicilerimiz holograma dikkat etsinler.
Hı hı. O önemli. Ve zaten yine sizin burada numaralarınız da var.
Evet, çok önemli. Numaralarımız var. Üretici firma olarak görünüyor.
Evet.
Yani bazı ürünlerde kullanma şekli dahi yazmıyor olabilir. Yani bizim kendi ürünümüzde değil. Bizim ürünlerimizde Türk standart endüstrisine uygundur yani.
Hı hı.
TSE'ye uygun üretilmiştir. Neden? Çünkü TSE'de içindekiler yazılması lazım. Kullanma şekli yazılması lazım. Ürünün faydası yazılmaz çünkü bu gıda takviyesidir. Yani bu endikasyon belirtilmemesi lazım.
Evet, mevzuata göre.
Biz mevzuata göre bir işletme kayıt Numarası üzerinde olacak. Bundan sonra yeni mevzuatta işletme kayıt numarası da yetmeyecek. İşletme kayıt numarasıyla birçok firma sahte ürünler üretmeye yoluna gittiler. Niye? Çünkü bu işletme kayıt numarasıyla binlerce ürün üretilebilir. Bundan sonra herkes artık bu ürünlerin iznini alamayacak. Neden? Her ürünün bir numarası olacak. Daha önce vardı bu.
Evet.
5-6 ay önce kaldırıldı. Bu işletme kayıt numarasıyla artık ürün üretilecek dediler. Bu sefer piyasada çok yönlülük oldu artık. Artık her ürünün, mesela Panax'ın bir işletme kayıt numarası yerine bir şey olacak. Tarım Bakanlığı'ndan onaylı bir numarası olacak. Bunun diğer ürünler içine geçerli. Bütün ürünlerde ayrı ayrı numaralar alınacak ki sahteleri üretilmesin.
Üretilmesin. İnsanlar da daha bilinçli.
Ve herkes izin alamayacak yani anlayacağınız.
Evet.
Bilinçli firmalar alabilecek.
Evet, gerçek ürün kullanacak insanlar da. Peki Murat Bey, Panax kullanıyor musunuz?
Panax'ı ben kullanıyorum. Neden kullanıyorum? Beni çok insan arıyor. Panax'ı kullandım, faydasını gördüm. Yani benim bir sıkıntım yok Panax. Yani bir damar tıkanıklığı veya bir sıkıntım yok çok şükür. Çünkü biz sürekli sağlığın içindeyiz.
Evet.
İnsanlar sürekli beni arayıp ben Panax'ı kullandım, faydasını gördüm dediler ve ben de kendimi aldım götürdüm evde. Gerçekten sabah evden çıkmadan önce kullanıyorum yani.
Hı, kullanıyorsunuz.
Bu samimiyetimle söylüyorum.
Hocam siz kullanıyor musunuz?
Ben kullanıyorum.
Siz yayında bile içtiniz siz.
Benim masamda.
Canlı yayında bile içtiniz.
Evet, ben hatta bir keresinde size ne demiştim? Benim gözümü kapatın, önüme koyun ürünleri.
Hı hı.
Herhangi birini gözüm kapalı içerim demiştim.
Evet.
Şimdi ben bu son dakikalara geliyoruz herhalde.
Evet hocam.
Bu kadar konuşmanın üzerine şunu da eklemiş olayım. Kamu spotlarında zarar gördüğünü söyleyen insanlar var. Onların kullandığı ürünler eğer kullanmışlarsa, bu bir tiyatro değilse hangi ürünlerdir bilemem ama hangi ürün olmadığından eminim.
Evet.
Bunlar Nurs Lokman Hekim'in ürünleri olamaz.
Hı hı.
Evet.
Çünkü zaten biz o kamu spotlarını destekliyoruz.
Hı hı.
Bir cümle eksik kalmış orada. Hani doğru bitkisel ürünü kullanmazsanız başınıza bunlar
Evet, evet.
Biz gerçekten karşı değiliz kamu spotlarına zaten.
gelebilir denmeliydi.
Biz destekliyoruz fakat hepsini aynı kefeye koymak gerçekten yanlış bir
Evet.
Çok yanlış.
Hı hı.
olaydır.
Evet.
Bu sefer çünkü bitkiye yazık oluyor. Yani bu bitkiler her yıl
Evet.
Tabii yani.
kendini gösteriyor.
Hı hı.
Bizi toplayacaksanız toplayın diyor. Yoksa ben diyor tekrar çürüyüp döküleceğim diyor.
Onu diyeceğim. Var mı bitkilerden bir mesaj izleyicilere hocam? Sizin aracılığınızla.
Bitkilerden mesaj şu. Allah diyor bize bazı şifreler yüklemiş.
Hı hı. Evet.
Sizin sağlığınıza faydalı olacak maddeler koymuş. Ben diyor bakın çiçek açıyorum diyor. Sizin dikkatinizi çekiyorum diyor.
Evet.
Gelin diyor benden istifade edin diyor. Nurs Lokman Hekim de tamam diyor. Gerekeni yapıyor. Keşke Nurs Lokman Hekim gibi 30 tane firma olsa da şu ülke hem ekonomik olarak hem de sağlık anlamında kalkınsa diyorum.
Evet. Hı hı.
İnşallah da öyle olur. Çok çalışıyorlar.
İnşallah.
Ben yakından şahidim.
Evet.
Gecelerini gündüzlerine katmış Nurs yönetimi, Yılmaz ailesi.
Hı hı.
Biz de elimizden geldiğince bunu insanlara ulaştırmak adına en sağlıklı yolları oluşturmaya çalışıyoruz, kanalları.
Allah razı olsun.
İnşallah çok daha iyi olacak önümüzdeki günlerde ve
Evet.
İnşallah.
insanlar doğru ürüne ulaştığı sürece bitkilerden hep fayda görecekler inşallah.
Evet. Evet, inşallah.
Ya şöyle düşünelim.
Bizim kendi tesisimizde istihdam sağladığımız 300 kişi var. 300 kişi bu doğrudan. Bunun dolaylı yollarını düşünelim.
Tabii.
Gerçekten binlerce kişi. Bunun 1000 tane bayi olduğunu düşünelim. Bayinin onun ulaştırdığı kişiler düşünelim.
Tabii.
Yani milyonlarca insana ulaşıyor bu ürünler ve iş imkanı sağlanıyor. Bunun dışında gerçekten dağda çürüyüp giden o bitkilere yazık. Yani onlar da hem ekonomiye hem insan sağlığına kazandırıyoruz.
Tabii. Kazandırıyorsunuz. Evet.
Bunun yani gerçekten görünmeyecek bir tarafı yok ki yani. Bunu herkes görüyor.
Hı hı.
Maalesef birilerinin işine gelmeyip çuvaldızı batırıyorlar.
Evet. Gelmiyor maalesef. Evet. Murat Bey, ben size çok teşekkür ediyorum. Hem ülke ekonomisine katkılarınızdan dolayı hem insan sağlığına sağladığınız katkılardan dolayı, yoğun çabalarınızdan, emeklerinizden dolayı herkes adına çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun. Çok sağ olun. Ben teşekkür ederim.
Ayrıca programıma da katıldınız, renk verdiniz. Onun için de çok teşekkür ediyorum.
Sağ olun. Sağ olun.
Hocam size de çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Bugün de beni yalnız bırakmadınız. Her zaman olduğu gibi çok güzel bilgiler paylaştık. Nurs Lokman Hekim'e de çok teşekkür ediyorum.
İnşallah faydalı olmuş.
Ercan Yılmaz'a, Sayın Ercan Yılmaz'a da teşekkürlerimi iletiyorum. Çünkü harika bir kampanya yaptılar. Bugün de yine 3 adet Panax, 2 adet çay ve 1 adet Pro X sadece ve sadece 99 liraya geldi. Şu dakikalarda arayan herkese, umarım herkes istifade etmiştir. Bugün de bize ayrılan sürenin sonuna geldik sevgili izleyiciler. TÜYAP Gıda Fuarı'ndan yaptığımız Nurs Lokman Hekim'le bir şifa öyküsü burada sona eriyor. Bir başka programda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.